Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Yalı Çapkını'ndan sevindiren haber geldi. Birsen Altuntaş'ın haberine göre dizi 3. sezon onayını almış bulunmakta. Dizi yurt dışına satışı en yüksek olan dizilerden biri. Bundan dolayı dizinin 3. sezon onayı aldığı haberi konuşuluyor. Birsen Altuntaş'ın haberine göre dizinin ise 7 Haziran'da sezon finaline gitmesi bekleniyor. 7 Haziran'a bakacak olursak yaklaşık geriye 8 ya da 7, 8, 9 o civarlarda bir bölüm kalmış görünüyor. Tabii ki değişiklikler bayramlarda bölüm yayınıp yayınlanmayacağı durumuna göre bu süreçte değişir gibi. Diziye de bakacak olursak dizi ikinci sezona iyi başlasa da özellikle senaryosal anlamda çok eleştirilmişti ve bu da reytinglere yansımış. Gerçekten kötü bir seviyelere inmeye başlamıştı ama ardından son 2 haftadır dizinin reytinglerinde bir artış gördük. Bu haftada bakalım bu artışı devam ettirecek mi? Şu anlık iyi bir durum hayranları açısından. Bakalım önümüzdeki günler ne gösterecek. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.